Merhabalar sevgili dostlar, merhabalar değerli yurttaşlar. Çok duyduğumuz bir sözcük, demokrasi. Diyoruz ki Türkiye'de demokrasi var. Hayır, Türkiye'de demokrasi yok. Çünkü demokrasi nedir? Demokrasi, demos yani halk, kratos yani güç, gücün halkta olduğu yönetim sistemlerine denir. Peki bugün güç halkta mı? Veya dün AKP döneminden önce dahi güç halkta mıydı? Türkiye'de hiçbir zaman güç halkta olmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir döneminde tam anlamıyla demokrasinin bulunduğu bir ülke olmamıştır. Çünkü güç hiç halkta olmamıştır. Hani seçimler yapılır. Efendim işte Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Orada milletvekilleri var. Milletvekillerini halk seçiyor. Halkın gücü, halkın efendim gücü tecelli ediyor. Meclis filan. Bunların hepsi kandırmacadır. Çünkü Türkiye'de bugüne kadar hiçbir vatandaş tek bir milletvekili dahi seçmemiştir. Nasıl çalışır partiler? Genel başkanlar delegeleri seçerler. Delegeler genel başkanları seçerler. Genel başkan bir başkanlık divanı oluşturur. O başkanlık divanıyla beraber genel başkan milletvekil aday adaylarını belirler. Onlar da sizin önünüze koyarlar. Siz de oy verirsiniz. Zannedersiniz ki siz seçim yaptınız. Siz seçim yapmadınız sevgili dostlar. Eğer Türkiye'de gerçek bir demokrasi olsaydı seçimi siz yapardınız ve siz güçlü kesim olurdunuz. Türkiye'de bugüne kadar halk devletin karşısında hiçbir zaman güçlü olmamıştır. Devamlı devlet tarafından ezilmiştir. Önce şunu anlayalım. Demek ki Türkiye'de demokrasi yoktur. Seçime giderek demokrasi olmaz. Seçime gittiğini zannederek demokrasi hiç olmaz. Şimdi bir demokrasinin hangi özellikleri olması lazım? Birincisi, demokrasi bireyi esas almalı. Devlet ve bireyi teraziye koyduğunuz zaman bireyin ağır basması lazım. Halbuki bizde ne yaparlar? Devleti kutsallaştırırlar. Biz fakir olalım, biz acı çekelim, biz aç kalalım ama devletimiz var olsun. Bu tamamen bir kandırmacadır. İşte bu bireyin olmadığı bir sistemdir. Birey güçlü değilse toplum da güçlü değildir. Burada birey devletle kandırılır. İkincisi, demokrasinin özgürlükçü olması gerekir. Özgürlükçülük yine bireyin kendi düşüncelerini, kendi yaşam tarzını, kendi düşüncelerini yayma fikrini, ibadetini bütün alanlarda başkalarının özgürlük alanına girmediği müddetçe kendi iradesi doğrultusunda belirlediği, seçtiği bir sistemdir. O nedenle Türkiye'de demokrasi özgürlükçü değildir.
3. Demokrasi çoğulcu olmalıdır. Ne demek? Çoğunluk bir şey istiyor. %99. %99 böyle istiyorsa biz de bunu böyle yaparız. Tabii %99 istemez de işte seçimlerde ben %51 ile, %52 ile, %55 ile seçildim. O halde benim dediğim yapılır. Hayır efendim. Bu çoğunlukçu demokrasidir. Çoğulcu demokrasi nedir? %99 bunu isterken geriye kalan %1'e sorarsın. Arkadaş, senin %99'la mutabık olmamanın sebebi nedir? O da bunu sayar. Dersiniz ki Türkiye'de su soğuk içilir. %99 da bunu kabul eder. Siz o %1'e sorduğunuzda benim faranjitim var, ben soğuk su içemiyorum dediğinizde Türkiye'de su soğuk içilir ancak faranjiti olan, tonsiliti olan, larenjiti olan, trakeiti olanlar bundan müstesnadır derseniz çoğulcu demokrasi olur. O nedenle azınlıkta kalan görüşlerin, tercihlerin de korunduğu sistemdir çoğulcu demokrasi. Türkiye'de hiçbir zaman çoğulcu demokrasi olmamıştır. 4. Demokrasi katılımcı olmalıdır. Katılımcılık nedir? Yönetime, okulun yönetiminden mahallenin yönetimine, hastanenin yönetiminden postanenin yönetimine. Yani hizmetin olduğu, kamusal hizmetin olduğu her yerde halkın doğrudan yönetimin içerisinde olmasıdır. Türkiye halkı hiçbir zaman yönetimin içinde olmamıştır. Türkiye demokrasisi katılımcı olmamıştır. 5. Demokrasi iletişimsel olmalıdır. Yani halkın kendi içerisinde iletişimi, yönetenlerle yönetilenlerin iletişimi, yönetenlerin kendi aralarındaki iletişimi. Türkiye'de iletişim yoktur. Türkiye'de siyah ve beyaz kutuplaşmalar vardır, birbirine düşmek vardır, kavga etmek vardır. O nedenle iletişimsel değildir. 6. Demokrasi uzlaşmacı olmalıdır. Uzlaşmak demek gel benim fikirlerimi kabul et, uzlaşalım demekle olmaz. Uzlaşmak için her iki tarafın bu ayrımcılığı, bu kapışmayı, bu kavgayı anlamsız kılacak üst çözümler bulması ve uzlaşma alanları, taviz vererek uzlaşma alanları yaratması gerekir. Türkiye'de demokrasi denen şey dayatmacıdır, uzlaşmacı değildir. 7. Demokrasinin sosyal özellikleri ön plana çıkmalıdır. Nedir sosyal özellikler? İnsanı ve toplumu ön plana koyan, onun bir sosyal varlık olduğunu anlayan ve ona göre toplumun yönetilmesini sağlayan özellikleridir. Türkiye'de demokrasi hiçbir zaman sosyal özellikleriyle ön plana çıkmamıştır. 8.
Demokrasinin toplum olarak içselleştirilmesini sağlayacak yöntemler uygulanmalıdır. Demokrasi Türkiye'de içselleştirilmiş midir? İçselleştirmek için sizin ailenizde demokratik bir sistemin var olması gerekir. Okulunuzda demokratik bir sistemin var olması gerekir. Günlük yaşamınızda demokratik bir sistemin var olması. Arkadaşlarınız arasındaki iletişiminizde demokratik bir sistemin var olması gerekir. Demokrasi bireyler tarafından içselleştirilirse toplum olarak içselleştirilir. Peki acaba biz okullarda çocuklarımıza içselleştirilmiş bir demokrasiyi anlayacakları şekilde eğitim veriyor muyuz? Katiyen hayır. Demokrasilerde kamu yönetimi şeffaf ve hesap verir olmalıdır. Yani ben yaptım oldu, bunun kararını ben verdim, halk beni seçti ben yaparım şeklinde demokrasinin hesap vermez ve şeffaf olmayan yöntemlerle devletin yönetilmesi demokrasilerde mümkün değildir. O nedenle Türkiye'de hiçbir zaman bu özelliğiyle de demokrasi var olmamıştır. Ve onuncusu, demokrasilerde yönetenlerin denetlenebilir olması gerekir. Denetlenebilirlik hesap vermeyi ve şeffaflığı getirir zaten. Ama siz bugün olduğu gibi Sayıştay'ın denetiminden çıkın, yargının denetiminden çıkın, Danıştay'ın denetiminden çıkın, Anayasa Mahkemesi'nin denetiminden çıkın, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin denetiminden çıkın. Ondan sonra da bunu da halka milli irade diye satın. Arkadaşlar, Türkiye'de demokrasi yoktur. Demokrasi varlığı sadece bir kandırmacadır. Bunu iktidarıyla, muhalefetiyle herkese birden söylüyorum. Hukukçusuyla, iş adamıyla, kadınıyla, erkeğiyle, okul müdürüyle, efendime söyleyeyim müfettişiyle herkese söylüyorum. Türkiye'de demokrasi yoktur. Bizim birinci irademiz Türkiye'de demokrasiyi tesis etmek olmalıdır. Demokrasi tesisinin de birinci şartı erdemli bireylerden oluşan erdemli bir toplum olmaktır. Hepinize sevgiler, saygılar sunarak demokratik bir toplumda yaşayalım ümidimi aktarıyorum. Lütfen manifesto kitabını okuyun. Demokrasiyle ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmama izin verin. Sevgi ve saygıyla hoşça kalın.